Sizlerle efsane karşınızdayız. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız. Ve artık bir karar aldım. Artık webcamsiz, webcamsiz videolar çekeceğim. Artık yüzümü görmeyeceksiniz. Ama ben bazen kararımı değiştirip e, webcamli videolar da çekebilirim. Arada sırada. Ama e, genelde webcamsiz videolar çekmeye başlayacağım. Buradan şunları alayım. Bir de şuradan malzeme sandığı açacağım. Çok büyük ihtimal hiçbir şey çıkmayacak. Arkadaşlar bu arada şundan istiyorum ya. Neyse. Bu arada ee, benim webcamli videolar çekmemi istiyorsanız e, yorumlara yazın. Webcamli videolar çekebilirim. İsterseniz yorumlara yazın. Bilmiyoruz gençler. Bu ne lan? Maskeli arası. Neyse. Bundan şöyle şeyler falan var. Dur bakayım ne diyor. Neyse. Arkadaşlar normal klasik atmayacağız. Buradan takımları maçı falan atacağım. Bu arada dün çektiğim videoda gördüğünüz gibi platin oldum. Takımda da. Çünkü ben takımla hep oynadığım için. Ee, sezon bitene kadar elmas olur muyum bilmiyorum. Çok büyük ihtimal olamam. İmkansız şey olmam. Arkadaşlar şimdi şunun açıklamasını yapayım. Neden webcamsiz videolar çekiyorum? Çok zor oluyor. Elim kameraya geliyor, olmuyor, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. O yüzden olmuyor. Daha kolay video çekeceğimi düşünüyorum webcamle. Bakın şu otuz bir levellik benim platin şeyi var. Arkadaşlar seviyorum ya. Bu arada ilk defa platin oldum. Kar doksan sekizde de sekiz x takılır mı lan? Lan algı saç. Bu arada ben daha çok ambar oynadığım için otuz level oldu ambar seviyem. Lan oğlum. Lan geldi. Lan neredesin? Görmedim lan. Oğlum şunların sesini kapat ya.
Ama ben oradan vuruyorum, o oradan geliyor ya. Geldi geldi geldiler.
Killing spree for the red team. Nice shot.
Aldım. Birisi bana sıktı bir yerden ama nereden? Aga be. Yanına gelecek.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar şu şey bombası çok adaletsiz ya. Çünkü adamlar seni görüyor ama sen onları görmüyorsun. Yani adam ya niye mermi doldurmamış? Yani adamlar seni vuruyor ama sen onları vuramıyorsun. Düşün yani o hileyi. Oğlum kill çalmak nedir ya? Kill neden çalınır ki? O kadar adam headshot headshot attım. Geldim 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 geldim.
In the lead.
Kaç lan kaç lan kaç. Orada. Geldi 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 geldi. Ya niye kilimi çalıyorsunuz?
Team is unstoppable.
Hop. Ne kadar botum ya. Lan neredesin? Lan lan lan.
Killing spree for the red team.
Burayı temizlememiz lazım. Yoksa hiçbir şey yapamayız diyeceğim. Arka geldi. Arka değilmiş. Ben şimdi al şunu. Nane yedim. Bunu çekmem lazım. Geç. Neredeler? Yedi ya. Düşünsene adam öyle.
Gel. Göster. Göster. Göstersene. Yedi.
Nice shot!
Tamam.
Reloading!
Daha bir yaklaşalım. Adam gittikçe ben de gidiyorum. Şu an en fazla kill on üç. Oo, bayağı iyi. Değil mi?
Be careful.
Ya botlar göstermiyor. Aha şurada.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Aga be, nasıl nasıl öldürüyorum ya? Nasıl öldürüyorum? Arkadaşlar video çok kısa olacak. Çok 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 büyük ihtimal. Bir tane de ambar falan girelim. Hatta kütüphane girelim ama normal kütüphane. Yeni gelen harita değil.
Target down!
Neredeler? Ya nasıl ölmüyorsun ya? Nasıl ölmüyorsun ya? Arkadaşlar bu arada kıyafetim nasıl? Aha geldi geldi geldi.
Killing spree for the blue team!
Ya! Oğlum. Bu taşlar anca kill çalar zaten. Victory. Simple popolo bila parniya mnia popala bilas. Hop bir. Ben. Oğlum buna bin kırk G verilir mi ya? Buna verilir ama. O kadar şey güzel. Size bir değişim yapıyor mu başlamaz? Bence çok kötü oldu. Arkadaşlar bu arada bakın. Şu üstündeki kıyafet biliyorsunuz ki bir yerde gümüş bir şey var. Oradan alınıyor değil mi? Size onun daha kolay nereden alınır onu göstereceğim.
Adamlarla bir ve dört atacağız. Ay iki ve dört pardon. Mermi. Arkadan dolaşacağım. Lan öldüm, net öldüm. Net öldüm.
Point for the red team.
Ve şimdi hepsi öldü. Dost düşmanla buluşmuşlar. Yaptıklarının farkına var aptal. Karşısında cellat var. İşte mem nefret var. Haydi kalkacak orta parmaklar. Da. Bot oğlum bunlar lan nedense. Nereden vuruyorum lan? Hı. Oğlum korktum be. Geldim. Onların hepsini mi öldüreceksiniz? Yaptıklarının farkına var aptal. Karşında cellat var. İşte mem nefret var ve de kalkacak orta parmaklar. Nerede oğlum onlar? Hı. Ya, önüme mi bakayım arkama mı kardeşim ya? Oha! Ç- Oğlum biz ne ara dört kişi olduk? Oğlum! Oğlum! Lan gitti! Ne oluyor? Botlar bile iyileşmiş, bir dakika biz açamadık be bayvan. Challenge. Arkadaşlar bakın size bir şey yapıyorum. Dediğim gibi isterseniz webcam'li videolar çekebilirim. İstiyorsanız. Ee, isterseniz Uzi Challenge da yapabilirim. İsterseniz Uzi Challenge. Şunu şuraya al ya. Arkadaşlar dediğim gibi webcam'de çok zor videolar çekiliyordu. O yüzden webcam'siz videolar çekmek zorunda kaldım.
The blue team is in the lead.
Geldim geldim.
Killing spree for the blue team.
Lan! Ya oğlum boşuna mermi harcattırıyor bana ya. Lan oğlum. Okey ben de lan. Ya niye kilimi çalıyorsun ya? Pislik.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Oğlum ölmek istemiyorum. Lan! Oğlum pisliğe bak, hile açmış lan bot. Ya kilimi çalıp durmayın yeter. Yeter.
Blue team victory.
Adam asmış. Nasıl az ya? Nasıl az? Bir de kaç dakika olmuş? on iki, on üç dakika olmuş. Nasıl videoyu bitireyim? Arkadaşlar videoyu bitireceğim şimdi. Hemen bitiriş yapalım. Ha, bir şey gösterecektim bakın. Tam üstümdeki kıyafeti siz buradan almaya çalışıyorsunuz değil mi? Şuradan. Buradan şeyleri alıp buradan şeyleri alıp buradan şey yapıp oradan almaya çalışıyorsunuz değil mi? Buradan böyle. Şurada bir tane ne varmış? Buradan böyle almaya çalışıyorsunuz değil mi? Buradan almayacaksınız. Nereden alacaksınız? Şimdi göstereceğim. Buradan değil. Bakın buradan değil. Geliyorsunuz bakın burası var ya burası. Buradan geliyorsunuz, yana geliyorsunuz bakın. Burada Tactical Drill yazıyor. Şurada da bir tane maske var. Ona tıklıyoruz. Bakın. Burada gece savaşçı seti yap var. Buraya siz geliyorsunuz. Orada üç tane seçenek sunuyor. Bir üstümdeki şey, bir tane maske, bir tane de şey veriyor. Bir tane de A K deseni veriyor. Bu ve bu her şey kalıcı. İstediğinizi alıyorsunuz siz de. Anladınız mı? İşte ben buradan aldım. Arkadaşım söyledi bana da. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup la... Lan ne diyorum ben. Neyse. Yorum yapmayı da unutmayın. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Bay bay.